Emeklilerin durumunu da biliyorum. Emekli dediğiniz kişi kimdir? Anlatayım. Emekli dediğimiz kişi çalışan, üreten, alın teri döken, Türkiye'nin kalkınmasına katkıda bulunan, primini ödeyen, yeri zamanı gelince de emekli olan kişidir. Ve emekli olan kişi bütün bu alın terinin karşılığı olarak emekli aylığı alır. Ama aldığı emekli aylığıyla geçinemiyorsa, ciddi bir sorun yaşıyorsa o zaman Türkiye'nin yönetiminde bir sorun var demektir. Bunun mutlaka çözülmesi lazım. Emeklilere 2015 yılından beri Ramazan ve Kurban Bayramı'nda asgari ücret kadar birer ikramiye verilsin diye defalarca söyledim. Dillendirdim. Önce dediler para yok. Sonra baktılar ki bu Kılıçdaroğlu'nun dilinden kurtulamayacağız. Bari biner lira ikramiye verelim dediler. Şimdi seçim geldi, biraz daha yükselttiler. Ama dediğim olmadı. Asgari ücret kadar vereceksiniz dedim. Önümüzde seçimlerden sonra Ramazan bayramı var. Gideceksiniz. Bankada Bay Kemal'in yatırdığı 15 bin lirayı göreceksiniz. Ananızın ak sütü kadar helal olsun o para size. Şimdi bunu söyleyince tekrar vay efendim parayı nereden bulacaksın? Bana anlatıyorlar. Sen beşli çeteye çalışırsın, Bay Kemal vatandaşa çalışır. Sen uyuşturucu baronlarına çalışırsın, Bay Kemal vatandaşa, emekliye, işçiye, memura, onlara çalışır. Yani halka çalışır. Sen yandaşların için çalışırsın, Bay Kemal yandaş değil, vatandaş için çalışır. Memlekette para var aslında. Dünyanın parası var, imkanımız var. Ama birilerine peşkeş çekerseniz, birilerine verirseniz, beşli çetelere verirseniz, avroyla, dolarla oturup kalkarsanız, Türk lirasını yerlerde süründürürseniz, bir de milliyetçi diye ahkam kesmeye kalkarsanız, kusura bakmayın, söyleyecek çok sözümüz var. Çok sözümüz var. Türkiye'yi bu hale getirdiler. Türkiye'yi bu halden kurtarmamız lazım. Türkiye'yi yeniden aydınlığa çıkarmamız lazım. Ve bunun için de kadınlar, size de güveniyorum. Size de inanıyorum. Çünkü evde en büyük sıkıntıyı yaşayan sizlersiniz. Mutfağın bir numaralı sorumlusunuz. Dışarıda çalışırsınız. Yeri gelir evde çalışırsınız. Sizin sosyal güvenliğiniz yok. Ama bu kardeşinizin sözü var.
Herkes en az asgari ücret kadar, her evin en az bir aylığı olacak asgari ücret kadar. Para kadının banka hesabına yatacak. Bazı kadınlar diyorlar ki katılım bankalarında altın hesabı açsanız da bizim adımıza oraya asgari ücret kadar altın yatırabilir misiniz? Bay Kemal evet dedim. Yatırabiliriz, alabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin. Paranın miktarı değişmediği sürece bütün bu sorunların tamamı çözülecektir. Bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Hiç kimsenin. Türk lirasını perişan ettiler. Bunun farkındayız. Yerlerde süründürdüler. Bunun da farkındayız. Ama değiştirecek olan biziz. Güçlendirecek olan biziz. Türkiye'yi zenginleştirecek olan biziz. Yeniden Türkiye'nin üretmesi lazım. Bakın burası aynı zamanda, yani Tekirdağ aynı zamanda bir üniversite kentidir. Tekirdağ aynı zamanda bir tarım kentidir. Bir sanayi kentidir. Ve tarım kenti olan Tekirdağ'da bakıyorsunuz buğday dışarıdan, arpa dışarıdan, yulaf dışarıdan, et dışarıdan, canlı hayvan dışarıdan ama bizim üreticilerimiz kazanmıyor. Bizim üreticilerimiz perişan vaziyette. O nedenle çiftçi kardeşim üzülme. Yata hangi fiyattan mazotu veriyorlarsa aynı fiyattan mazotu size vereceğiz. Kırmızı mazotu vereceğiz, ucuz mazotu vereceğiz. Alacaksın ve tüketeceksin. Başka bir şey daha. Kırsalda çalışan gençlerin ve bütün kadınların sosyal güvenlik primini devlet olarak biz ödeyeceğiz. Kırsalda gençler çalışacak, kadınlar çalışacak. Yeri geldiğinde de bunların tamamı emekli olacaklar. Emeklilik haklarına kavuşacaklar. Kırsalı, yani köyleri gerçekten de yaşanabilir mekanlar haline dönüştüreceğiz. Bir şey daha. Ondan sonra sözlerimi bitireyim. Bize arada bir milliyetçilik dersi vermeye kalkıyorlar. Yok şu terör örgütü, yok bu terör örgütü, yok şu, yok bu. Açık ve net söylüyorum. Tekirdağ'dan söylüyorum. Mısır'daki Sağ Sultan da duysun. Terör bir insanlık suçudur ve kimden gelirse gelsin teröre karşıyız. Teröre lanet olsun. Terör örgütleriyle kucak kucağa olanlara da Allah bin belasını versin. Gideceksin, mektubunu getireceksin, okutacaksın, bana da oturacaksın, milliyetçilik dersi vereceksin. Sen kim, milliyetçilik kim?
Bakın şu altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Allah aşkına bana söyler misin? Bu can bu bedende kaldıkça papazı size vermem diyen kimdi? Sıkıyı görünce papazı teslim eden kimdi? Türkiye'nin onurunu ayaklar altına alan kimdi? Şimdi kalkmış bana milliyetçilik dersi veriyor. Sen kim? Milliyetçilik kim? Bizim parti adına gidiyorlar gençlik kollarına. Gençlik kollarına, o gencecik fidan gibi evlatlarımıza alıyorlar, diyorlar ki sen sahte bir CHP broşürü bastır. Biz gelince teröristleri affedeceğiz de matbaada bastırıyorlar. Canan Başkan da Şahin gibi hemen buluyor. Canan Kaftancıoğlu, İstanbul İl Başkanı, Şahin gibi gidiyor, hemen buluyor. Adamı yakalıyor. Matbaayı buluyor. Kim yaptı bunu diyor. Savcılığa verdik. Dolayısıyla eğer mücadele edecekseniz, yiğit adamlarsanız, kendinize güveniyorsanız çıkacaksınız karşıma. Beraber hesaplaşacağız. Millet görecek. Kim vatansever, kim başka birisi. Görecek bunu. Ayrıca bir şey daha. Ya arkadaşlar, Suriye'de Rusya havadan vurdu. 34 askerimiz şehit edildi. 34 askerimiz. Vuran Rusya. Şehit olan bizim askerimiz. Bakıyorsun bu ülkenin Cumhurbaşkanı koşa koşa Putin'in ayağına gitti. Ya niye gidiyorsun? Şehit olan senin askerin. Vuran onlar. Koşa koşa gitti. Putin aldı bunu. Kapının önünde bekletti. Kronometreyi açtı. Kaç dakika orada ayakta tuttuğunu yazdı, çizdi, dünyaya gösterdi. Ondan sonra içeriye aldı, oturabilirsin dedim. Bu mudur Türkiye'nin itibarı? Bu mudur milliyetçilik? Bu mudur vatana saygı? Bay Kemal bu tür şeylere asla izin vermez. Bizim iki kırmızı çizgimiz var. Bayrağımız ve vatanımız. İki kırmızı çizgimiz. Bayrağımız ve vatanımız. Bayrak ve vatan bizim için vazgeçilmezdir.